Yok. O, otele gelirken saldırıyorlar. Bıçağından öldürüyorlar çocuğu yani. Biz de akşam haber aldık, geldik. Söylemediler. Geldik ki vefat etmiş. Yani yok, site mite yok.
Sitede mi oluyor bunların hepsi?
Merkezde otelde kalıyordu.
Ataşehir.
Rorası'da da çalışıyordu. Mimarıydı kız. Çocuk orada çalışırken mesaiye kalıyor. Gelirken saldırıyor. Çantasını da vermiyor. Herhalde kalbinde ne kılıcı diyorlar, bir kılıç diyorlar.
Samuray kılıcı.
He, ondan öldürüyor çocuğu yani. Ne tanır, ne eder. Çocuk nişanlı Ankara'da beş yıl dışarıda okudu. Öyle düzgün, kendi halinde bir çocuk yani.
Kızınız.
He, kızım kızım.
Peki gasp etmeye mi çalışmışlar amcacığım?
Herhalde öyle gözüküyor. Şunun çantası kan içinde yani.
Çantasını vermek istememiş.
Vermemiş. Çok dürüst, Sarfanbolu mimarlıktan mezunudur. Yani öyle kendi halinde böyle gezeyim, tozayım böyle bir şey oldu. Merhametli, düzgün bir insanıydı.
Çok vahşi değil mi? Samuray.
Vahşi, çok vahşi ama işte.
Duyduk geldik, şok olduk biz de yani. Pazar günü geri döneceğiz Ankara'ya. Yani burada işi bitti, oraya geri döneceğiz. Ha, he, mimar, mimar proje çiziyordu şeyi.
Çalışıyor muydu mimar?
E, Halk Bankası Genel Müdürlüğü'nün projelerini çiziyordu.
Buraya iş için gelmişti yani.
İşe işe. İki ay işte on beşinde biteceğiydi. Geri Ankara'ya gelecek. Yeri Ankara'ydı yani.
Ankara'da ikamet ediyordu.
Evet, Ankara'da ikameti, iş yeri de oraydı. Buraya destek için geldi. He, mimardı yani.
Nişanlı olduğunu söylediniz.
Evet, evet, nişanlı.
Evlenecekti.
Evlenecekti, nişanlısı da burada şimdi. Perperişan olduk yani. Yanına yapanın kar kalmaması lazım. Yakalamışlar ama ne olup ne bilmiyoruz yani. İşte Rolans'tan çıkıyor Filas merkezinden. Servis gidiyor, bu da mesaiye kalıyor. Yürürken çocuk lebleb almış, ye ye gelirken orada hapsediyor yani. Çantası falan kan içinde yani.
Ha. Hı.
Yanlış. Yani ne, ne demek yani, her kafası esen insan mı öldürecek yani, ne demek yani?
Bir de samuray kılıcı.
He, görev, polis görevline göre aklı başında değil diyor yani. Mesut biri diyor. Ama öyle şey olur mu? O zaman aklı başında değilse yakalasan atsınlar içeride yani. Yazık değil mi? Ben ona beş seneme gittim, onun için çalıştım yani. Emekli olduktan sonra beş sene de onun için çalıştım. Okusun diye. Zamanında da okulunu bitirdi yani. Hiç kalmadan bitirdi yani.
Başarılıydı.
Başarılıydı. Hiç kalmadan bitirdi.
Kaç kardeşler?
Üç. İki kız bir oğlan. Oğlan da içeride zaten.
Nişanlısı da burada değil mi?
Nişanlısı da burada.
Peki amcacığım.
İşte otelden eşyalarını almaya gittiler. O kadar düzgün, merhametli yani, ne diyeyim yani. En küçüğümüzdü yani.
Evet.
Evet.
Bunda kimse yok.
Arkadaşlar, onlar servisle gidiyor, bu da mesaiye kalıyor, giderken olay oluyor yani.
Çok üzüldük yani. Elden bir şey gelmez.
İş için buradaydı.
İş için buradaydı. Yani evet, bir mimar. Yaklaşık bir pazar günü dönecekti Ankara'ya. Normalde Ankara'da çalışıyor. Özel bir proje için buraya geldi. İşte dün e, akşam iş çıkışı bu olay gerçekleşti. İşte polis aradı.
Yapan tanımıyorsun.
Yapanı tanımıyoruz. Yok zaten galiba manyak bir adam herhalde. Yani saldırmış. Zaten başa böyle işine işinde gücünde bir insan yani. Otelde kalıyordu. Diğer e, iş arkadaşları burada zaten hepsi. Durum bu.
Yeni nişan yapmış sanırım.
Evet evet yeni nişanlı. Evet, nişanlı.
Ya bir insanın kılıç taşıması normal bir şey mi yani?
Normal zaten kafayı yemiş bir adam. Nasıl dışarıda veya yani akli dengesi bozuk niye o zaman dışarıda duruyor? Yani bu, bu da bir mazeret değil.
Bir de kılıç taşıması.
Yani, yani tabii ki yani akli dengesi bozuk bir insan planlı şekilde öldürdü bence.
Cenaze nerede olacak efendim?
Ankara'da. Ankara Karşıyaka'da defnedilecek.
Başınız.
Allah razı olsun. Sağ olun. Fatih Cengiz abisi.